Evet arkadaşlar, Havaların Hâkimi kanalından herkese merhaba. Videoyu biraz geç açtım ama kusura bakmayın. Şöyle bir tavus kuşu indirdim. Direkt yere indi, anca açabildim. Bayağıdır da video çekemiyorum. Aslında kaçak yakalıyorum ama yalnız olduğum için. Şöyle kümese doğru giriyor. Tepeli tavus değişik bir şey, güzel. Hoppa, gel bakalım. Bunu yakalamışken diğer tutakları da göstereyim size bari. Şöyle. Kırk kuyruk mu diyorlar? Ne diyorlar bunlara? Bir tane de Bursa yakalamıştım iki üç gün önce. Bu Bursa değil, olsaydı bundan bakıcı yapardım ikisini. Bakın tepeli. Kırmızı. Çok güzel bir kırmızı. Arka tepe Bursa. Sonra bir tane güzel muavaş yakaladım. Neredesin yavrucuğum? Muavaş yine burada. Gerçekten kalem gibi kuş. Buyurun. Sonra bir tane sarı kelebek yakaladım. Erkek. Kuşlarımızın da durumu bu. Kümesi mouse'tan temizlemiyorum arkadaşlar. Şimdi tüy zamanı bitince temizliği yapacağız. Şimdi yaparsak kuşları hasta ederiz. Size de tavsiye etmiyorum. Kuşlar tüyden çıksın, ondan sonra temizliğinizi yapın. Şöyle. Kaçak durumu bunlar. Yakalamalar. Videoları yok. Anlık gelişti, o yüzden açamadım. Size göstermek isterdim ama. Şu limoni baskıyı da yakaladım geçenlerde. Şşt, kendime ayırdım bunu. Hep kümese girmek isteme lan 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 lan. Şöyle bir git de görelim rengini, güzelliğini görelim. Eşek herif.
Bizim kadro da bu şekilde. Kadro yerini aldı. Artık rüzgarlar çıktı. Kuşların da tüyleri son bir hafta on gün diyelim. Bir hafta on gün sonra hepsi tüyünü düzmüş olur. Gel, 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 gel. Yani daha sık kaçak videosu atacağımı düşünüyorum. Aslında kaçak yakalamakta biliyorsunuz her zaman sıkıntı yok ama videoyu çekmekte sıkıntı var. Çünkü bazı kuşlar tek başına olmuyor, çekemiyorsun. Bu yüzden kusura bakmayın. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz sizler için. Yeni kaçak videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Tavus kuşu sahibi görüyorsa sahibine iade edilebilir. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum. Bu arada yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yani bu kadar e, çok kişi olup da bu kadar az yorum, az beğeni, açıkçası üzülüyorum biraz. <clears throat> Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.